Siz beni hala anlayamadınız.
Ve anlayamayacaksınız çağlarca da.
Hep tutturmuş yıl 1919 Mayıs'ın 19'u diyorsunuz.
Eskimiş sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz.
Mustafa Kemal'i anlamak bu değil.
Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Bırakın o altın yaprağı artık.
Bırakın rahat etsin anılarda şehitler.
Siz bana neler yaptınız, onlardan haber verin.
Hakkından gelebildiniz mi yokluğun sefaletin?
Mustafa Kemal'i anlamak yerinde saymak değil.
Mustafa Kemal'in ülküsü sadece söz değil.
Bana muştular getirin bir daha.
Uygar uluslara eşit yeni buluşlardan
Kuru söz değil, iş istiyorum sizden. Anladınız mı?
Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı?
Mustafa Kemal'i anlamak, avunmak değil.
Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Hâlâ o acıklı ağıtlar dudaklarınızda.
Hâlâ oturmuş 10 Kasımlarda bana ağlıyorsunuz.
Uyanın artık diyorum. Uyanın, uyanın.
Uluslar, fethine çıkıyor uzak dünyaların.
Mustafa Kemal'i anlamak göz boyamak değil.
Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Eğer beni seviyorsanız ve anlıyorsanız
Laboratuvarlarda sabahlayın, kahvelerde değil.
Bilim ağartsın saçlarınızı kitaplar.
Ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar.
Mustafa Kemal'i anlamak ağlamak değil.
Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Demokrasi getirmiştim size, özgürlüğü.
Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz. Hiç ilerlememiş.
Birbirinize düşmüşsünüz halka eğilmek dururken.
Hani köylerde ışık, hani bolluk, hani kaygısız gülen?
Mustafa Kemal'i anlamak işitmek değil.
Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Arayı kapatmanızı istiyorum uygar uluslarla.
Bilime, sanata varılmaz rezil dalkavuklarla.
Bu vatan, bu canım vatan sizden çalışmak ister.
Paydos övünmeye, paydos avunmaya yeter, yeter.
Mustafa Kemal'i anlamak aldatmak değil.
Mustafa Kemal'in ülküsü sadece söz değil.